Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin batıp ayın gökyüzünde parladığı güzel bir diyarda Uyku Perisi adında sevimli bir peri yaşarmış. Bu peri her gece gökyüzüne çıkar ve çocukların rüyalarını güzelleştirmek için asasındaki sihirli yıldız tozlarını çocukların üstüne dökermiş. Ama bu yıldız tozlarının bir sırrı varmış. Sadece uyuyan çocuklara ulaşırmış bu tozlar. Bir gün minik bir tavşan olan Puf, uyku perisini görmek istemiş. Puf çok meraklı bir tavşanmış ve her gece "Uyumayacağım, uyku perisini bekleyeceğim" diyormuş. Ama Puf uyumadığı için yıldız tozlarını hiç görememiş. Her sabah çok uykusuz hissediyor, arkadaşlarıyla oynarken yoruluyor ve hoplarken dengesini kaybedip düşüyormuş. Bir gece uyku perisi tavşan Puf'un haline çok üzülmüş. Puf'un yanına gelmiş ve "Puf, neden uyumuyorsun?" diye sormuş. Puf hemen cevap vermiş. "Çünkü seni görmek istiyorum uyku perisi. Yıldız tozlarını nasıl dağıttığını görmek istiyorum" demiş. Uyku perisi gülümseyerek cevap vermiş. "Ama Puf, benim yıldız tozlarım sadece uyuyan çocuklara ulaşır. Eğer uyumazsan yıldızların sihrini göremezsin ve rüyalarının güzel olmasını sağlayamam ki" demiş. Puf şaşırmış. "Gerçekten mi? Yani uyursam yıldız tozları bana da gelir mi?" demiş. "Evet" demiş uyku perisi. "Yıldız tozlarım seni dinlendirir, büyütür ve sabah olduğunda daha güçlü ve mutlu hissetmeni sağlar." O gece Puf yatağına girip gözlerini kapatmış. Uykuya dalar dalmaz uyku perisi sihirli yıldız tozlarını tavşan Puf'un üzerine dökmeye başlamış. Puf o gece o kadar güzel bir rüya görmüş ki sabah uyandığında hem çok mutlu hem de çok enerji doluymuş. O gün arkadaşlarıyla tüm gün hoplamış, zıplamış ve hiç yorulmamış. Artık Puf her gece uyumadan önce kendi kendine şöyle söylemeye başlamış. "Uyuyayım ki uyku perisi yıldız tozlarını üzerime döksün. Rüyalarım güzelleşsin ve ben güçlenip hemen büyüyeyim" demiş. Uyku perisi her gece yıldız tozlarını tavşan Puf'un üstüne dökmeye devam etmiş. Ta ki tüm çocuklar derin ve güzel uykulara dalana dek.